Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft'ta kendimize özel bir tane ev yapacağız. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta en sevdiğim hayvanı da koyacağım. Tahmin edin, ben koyduktan sonra yazmayın ha yorumlara. Şimdi ev yapacağız ama nereye yapacağız, ilk önce bir karar verelim. Aman aman. Çok güzel yerler var. Bak şurası çok güzelmiş ama buraya ev yapılamıyor. Burayı biraz uzatak ev yaparız. Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'da akşam kar yağacak. Vallahi güzel bir kar partisi olacak bizim mahallede herhalde. Evet, çok güzel büyüttük. Şimdi evimizi neyden yapalım? Elmastan yapmayacağım. Çünkü elması ben ev yapımında kullanmam yani. Netherite'de kullanmam. Ama bazen kullanırım aslında. Bak şu hoşuma gitti. Aa, böyle bir axolotl var. O gelmedi. Gelsene, ne oldu? Oyun mu dondu? Oyun dondu. Tamam. Böyle bir axolotl var. Cam göbeği. Renginde. Ben bu blokta hiç ev yapmadım aslında. Genellikle kuars yapıyorum. Oraya niye koyuyorum? Bep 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 bep. Şimdi şöyle kırıyoruz.
Evet, koyduk bunları da. Şimdi başka bir bloğa geçelim. Cilalı terakottalardan devam edelim. Şu güzelmiş. Biraz büyük yapacağım bu kadar. Evet arkadaşlar, video biraz uzun sürecek galiba. Hiçbir fikrim yok. Bundan sonra uzun mu oldu? Evet, uzun olmuş bir kat. Tahminlerinizi inşallah yazmışsınızdır. En sevdiğim hayvan Minecraft'ta. Pro oyuncu ne pro oyuncusu ya? TV konsol biliyordur. Bu güzelmiş. Şimdi biz bir ilk önce camları çekelim. İlk önce cam aldık kendimize. Neden zor bir cam şey. Konuşamıyorum ya. Hocam ben niye oyuna eklenir acaba? Çok zor koyuluyor.
Ben video muyum? Ha. Videoda olduğumu unuttum bir an. 3 saniyelik bile olsa. Hop. Hoba. Şimdi yine oyun harika. Harika. Şimdi ne yapalım? Böyle yapalım. Bu videoyu izleyenler lütfen gözünüzü kapayın. Kapayın gözünüzü. Geliyor, geliyor, Yaşar geliyor. Geliyor, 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 Yaşar geliyor. Efsane bir şekilde geliyor. Yaşar, Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış sayın seyirciler. Geliyor, geliyor. Hoppa. Evet, en sevdiğim canlı. <laughs> Hadi bakayım. Yanlışlıkla vurdum, dur. Bu olmadı, istemem. Ha, gitsene. Git. Heh.
Kafasını çıkarmaya çalışıyor. Şimdi biz buna bir yemek yiyelim, yedirelim. Büyü bakalım sen. Hadi bakalım büyüdü. Elime yemek olunca yakamdan düşmüyor. Şimdi evin kapısı nerede? Burada olacak. Neden? Çünkü aksiyon eşittir ben. Atlayacağım ben. Şaka yaptım. Öyle bir şey yapmayacağım. Yapacağım şey şu. Lan sen nasıl çıktın? Ben şöyle. Hava. Ne yapıyorsun? Buraya hala burada mısın? Hala orada mı o? Evet. Bu olacak. Hop. Şimdilik şunları koyalım da axolotl çıkmasın. Şu kapıyı koyalım. Come on everybody. Hayır dur. Hayır dur lan, çıkma. Hayır dur, o suya giremezsin. Ah, yakalandım. Gel içeri çabuk. Çabuk gel buraya. Lan dur lan. İp koptu. Gel buraya gel. Gel buraya çabuk gel. Buraya bağlayacağım ha. Gelsene lan. Gelsene. Oyun mu dondu? Yo. Sıkıntılı mısın? Tövbe estağfurullah.
Ya sen niye oraya çıkıp duruyorsun? Gel şuraya ya. Rahat rahat yüz. Ne yapıyorsan yap, dışarı çıkma be. Anam aşağı soru gidiyor, su gidiyordu. Bir dakika. Bum. Ay. Bak yürü git. Axolotl. Beni delirtme. Ya bu da bozuk mu ne? Bak sen beni delirtmek istiyorsun, yemin ediyorum ya. Bu niye böyle kalkıyor ya? Ha? Ha be. Böyle kalk. Pıtı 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 pıtı. Pıtı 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 pıtı. Ha be, harika oldu. Ama yanlardan çıkma ihtimali yok. %0. Tamam, buradasın artık. Al yemek. Şimdi. Ya bu ne biçim? Koy şunu şuraya. Ben şurada şuraya koy. Beni delirtme. Oğlum seni rahatsız etmeyin ya. <laughs> Benim boyum burada olur mu? Nasıl o?
Burası bir blok mu gerçekten? Hay anasını. O zaman ne yapacağız? Daha koyacağımız yer burası. Burada uyuyacağım. Ben böyle istiyorum. Ya sen ne aç gözlü bir hayvansın. Uyu. Uyuyamıyoruz ki suyun altında da. Ya. Çünkü şuraya iki blok at. Şunun üzerinde uyu ya. Kalktım. Tamam. Şimdi diğer eşyaları koyalım. Bom. Şunu da koyalım. Bom. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Başka ne kaldı? Şunu da. Tamam, yeter artık. Tabii hepsi sığacaksa. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Bunu böyle böyle. Salli bari. Şöyle koyalım. Bunu koydum, bunu koydum, bunu koydum, bunu koyalım. Bunu da koydum. Şunları koymadım. Bom, bom. Bunun için niye ben bir şey koyamıyorum ya? Oyun donmuş. Ekli odada donmuş. Heh, oyun. Neyse, evimizi yaptık en azından yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. En sevdiğim Minecraft'taki hayvanı da gördünüz. Zaten oyun dondu. Videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama like atıp abone olmayı unutma. Bir dakika, şununla görüşürüz diyeceğim. Açamıyorum ki. Görüşürüz.